Ball.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mr. Moruk arkadaşlar. Bugün Ronaldo, Messi, Neymar serbest vuruş yarışması yapacağız. Hangi oyuncu daha iyi serbest vuruşta bakacağız arkadaşlar. Hepsinin 3 hakkı var serbest vuruşta. Kazanan en iyi free kick çeken oyuncudur arkadaşlar. Başlayalım. İlk Ronaldo diyecektim.
And it's saved by the keeper.
Ben vurmadım arkadaşlar.
Needs to be making the goalkeeper work from here.
Oyun kendisi vurdu. Evet. Ronaldo'nun ilk vuruşu, bakalım ne olacak?
Well, he's certainly made the goalkeeper work.
Değil.
He's unlucky not to score.
Ronaldo'nun ilk vuruşu değil.
Oh, what an effort there.
İkinci vuruşu.
Oh, that's confident goalkeeping there.
İkinci vuruşu da olmadı.
Ronaldo stands over the ball. What a free kick.
Üçüncü oldu arkadaşlar.
Great goal. Ronaldo with a free kick.
Sıra Neymar'da arkadaşlar. Hatta Messi'de. Evet arkadaşlar. Messi'nin ilk vuruşu, bakalım ne olacak. Gol arkadaşlar, Messi'nin ilk vuruşu.
Absolutely brilliant goal.
Messi. Neymar'ı aldım arkadaşlar. Messi. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Messi ikinci vuruşu olmadı.
Ronaldo stands over the ball.
Messi üçüncü vuruşu. Son vuruşu olmadı arkadaşlar.
Ronaldo with a free kick.
Messi de 3'te 1 yaptı. Sıra Neymar'da arkadaşlar. Neymar bakalım kaçta kaç yapacak. Neymar. Neymar olmadı.
Ronaldo stands over the ball.
Olmadı. Neymar son vuruş, bakalım ne olacak.
Ronaldo with a free kick. De Gea. Oh, outstanding stop.
Gol. Neymar da gol attı arkadaşlar.
Oh, great goal. Ronaldo stands over the ball.
Ve bu turun beraber gitti arkadaşlar. Uzatmalara geçtik. Uzatmalarda yine herkesin 3 hakkı var arkadaşlar. Bakalım ne olacak. İlk Ronaldo. Ronaldo olmadı.
Ronaldo with a free kick.
Yine Ronaldo.
And it's in. The wall can only watch.
Ronaldo attı.
Ronaldo stands over the ball.
Evet arkadaşlar, Ronaldo ikinci vuruş. Ronaldo olmadı.
We all know what this player can do from this kind of set piece.
Olmadı arkadaşlar. Sıra Messi.
Lionel Messi arkadaşlar. Messi. Messi olmadı. İlk vuruş olmadı.
Ronaldo with a free kick.
Messi ikinci vuruş. Kanalıma aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
PK. Ronaldo stands over the ball.
Messi son vuruş arkadaşlar. Yaptı yaptı yapamadı. Messi eğleniyor arkadaşlar. Olmadı.
Needs to be making the goalkeeper work from here.
Arkadaşlar Messi 0 tane, sıra Neymar'da arkadaşlar. Neymar ilk vuruş. Neymar olmadı.
We all know what this player can do from this kind of set piece.
Neymar ikinci vuruş. İnşallah olur. Neymar vuruyor, olmadı.
Ronaldo with a free kick. Oh, and it's hit the bar.
Neymar olmadı.
Ronaldo stands over the ball.
Ve kazanan arkadaşlar Ronaldo. Bugün ve bu videonun sonuna geldik. Kanalıma aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Güle güle arkadaşlar.